Selamun Aleyküm arkadaşlar. İkinci dersimize geçmeden önce kalın, ince, peltek harfleri bir anlatalım. Tam kalın harflerimiz yedi tane. Bunlar Ha, Sad, Vad, Da, La, Gayn, Kaf harfleri. Bunlar her zaman kalın okunurlar. Bir de yarım kalın harflerimiz var. Bunlar da iki tane. H ve Ayn harfleri de yarım kalın harflerdir. Bir de Ra harfimiz var. Bu Ra harfi hem kalın hem ince okunur. Harekesine göre. Eğer harekesi üstün ve ötrü olursa kalın okunur. Ra, Ru bu şekilde. Esra olursa o zaman da ince okunur. Ri bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'de R harfi yoktur. Bu harflerin dışında kalan bütün harfler de ince harflerdir. Elif, B, T, F, Cim, Del, Zel, Z, Sin, Şin, F, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Bu harflerimiz de Kur'an-ı Kerim'de daima ince okunurlar. Bir de peltek okunan harflerimiz var. Bunlar da üç tane. F, Zel, Za. F, Zel, Za harfleri de daima peltek okunurlar. Peltek okumak demek dilimizin ucunu dişlerimizin arasından bir miktar çıkararak okumaya peltek okumak denir. Bir de Z ve Sin harfleri var. Bunlar da keskin okunurlar. Bu arkadaşlarım kalın ince harfleri, peltek harfleri ezberlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ilerleyen derslerde bazı harfleri E olarak okurken bazı harfleri A sesiyle okuyacağız. Bu harfleri tam olarak bilmediğiniz zaman diğer derslere geçince kafanız karışabilir. O yüzden bu harfleri ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Böylece bugünkü dersimizi de bitirmiş olduk. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.